Derin kişilik bozukluğu. Bu tabii ki benim senelerce öğretmenlik yapmamla ilgili tanımlamalara giren bir durum, gözlemlere giren bir durum. Evrensel değerlere zıt davranışlar kişilik bozukluğudur. Okumayan bir toplumun derinleşmiş bir psikolojik psikonevroz bozukluğudur. Tedavisi okumaktır ama bunun gerekliliğini anlayacak bilinç olmayınca ağır akıl hastalığı belirtileri gösterir. Kafada kelimeler olmayınca beyin kendini öğütür ve ortaya Haribo reklamındaki Haribo şekeri var ya, hani oradaki yaşlılar var. O yaşlılar çocuk gibi konuşuyorlar, birbirleriyle avunuyorlar ya, işte o kılıkları yaşlı, akılları küçük insanlar topluluğu maalesef etrafta şu anda. Çok çabuk yönetiliyorlar, çok çabuk kandırılıyorlar. Menfaatleri her zaman üstün geliyor. Ebeveynlerinin gölgesinde kişilik geliştirememiş, balon, zannımca fikirli, herkesin söylediğini doğru sananlar kaldı ortada. Düz mantık, sanat, bilim, teknoloji bu kişilerin yanından vız gelir tırıs gider, anlamını bile bilmez. Dördüncü sanayi devrimi diye epey kaç yıldır yırtınanlar var. Bir de bu her şeye kulaklarını tıkayan, göbeklerini hoplata hoplata şalvar içindeki şekli kaçmış ve de hiçbir şeyi umursamadan kendini bilmeyen, oynayan kadınların yetiştirdiği bu palavra kişilikler var. Kişilik bozukluğunun gerçek ve tam örneklerini bunlarla görüyoruz. Instagram'a baktığımızda bu örneklerden çok var. Maalesef büyük bir kitle böyle. Zeka yaşı 3,5, kendileri 50, 60, 70 ve ne yaşadılarsa ondan yaşamışlar. Ve bu çok üzücü bir kitle. Tek çaresi okumak ama bunun idrakında bile değil. O bilince ulaşması için de çok zaman gerekir. Çok üzücü maalesef.